Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda da sizlerle FreeCAD'de bir parça tasarımına başlayacağız. Egzersiz 1 olan bu basit parçayı çizmeye çalışacağız FreeCAD'de. Buyurun başlayalım. Öncelikle FreeCAD'i açtığımızda karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Daha sonra Part Design'dan yeni oluştur dedik. Cisim oluştura tıklıyoruz. İster buradan eksiz oluştur, birleşik görünümün altından eksiz oluştur ya da buradan yeni bir taslak oluştur. İkisi de aynı şey, sadece isimleri farklı. Bir kez tıkladım. Benden bir düzlem seçmemi istiyor. Hangi düzleme çizim yapacaksın diyor. Klavyeden Shift, mouse sağ kliğine bir kez tıklarsa diğer düzlemleri de görmüş olurum. Ben XY düzleminde çizim yapmak istiyorum. Bir kez tıkladım ve gördüğünüz gibi seçildi. OK diyorum. Şu an parça tasarımından çıkıp Sketcher yani çizim tezgahına geçmiş olduk. Geldik buraya. Öncelikle neydi şeklimiz? Bir kare. Kaça kaç? 100 milime 100 milim bir kare. Hemen yapalım. Şöyle herhangi bir kare yapacağım. Daha sonra yatay kısıtlamasını 100, dikey kısıtlamasını ise 100 yaptım. Bunları diğer geçen videoda da bahsetmiştim sizlere. 100. Tam ekran yapıyorum. Sağ klikle çıktım kısıtlamalardan. Şöyle biraz taşıyayım. Tamam. <clears throat> Şu an 100'e 100 bir kare oluşturdum. Doğru mu? Doğru. Neyi var? Şunlar 10 derecelik bir açı pah yapacağız. Gerek yok. Daha sonra yapacağım. Vida delikleri var. O da 80'e 80 uzaklıktaymış. Tamam. Önce buradan çıkmam lazım. Ya sol tarafta birleşik görünümün altından close ya da şu işarete basarak çıkarım. Şöyle yapalım. Bunun kalınlığı neymiş? 5 milim. 5 milimmiş kalınlığı. Hemen bir kalınlık verelim. Sketch'im seçili. Kalınlık ver. 5 milim. OK'ye tıkladım. Ve gördüğünüz gibi 5 milim kalınlığında bir kare oluşturdu bana. Daha sonra bu yüze çizim yapmak istiyorum. Taslak çiz dedim.
Şimdi vida deliklerini yapacağım. Onun için şu an bu kenarları benim kullanmam lazım ölçülendirme için. Ama kullanamıyorum. Gelip buraya harici bir geometriye bağlı bir kenar oluştur. Tıkladım. Ne demek bu? Dış geometri. Gelip buraya bir kez tıkladım. Bir kez tıkladım. Gördüğünüz gibi artık o kenarları kullanabilme imkanı veriyor bana. Daha sonra gelip düz bir çizgi çekeceğim. Dik. Yatay bir çizgi çekeceğim. Daha sonra bir önceki videoda bahsetmiş olduğum simetrik aracını kullanacağız. Geldim. İki noktamı seçtim ve simetri olmasını istediğim çizginin de noktasını seçip S ya da şuna bir kere bastım. Tam ortaladı ve o çizgiyi oraya yerleştirdi. Daha sonra buraya da aynı işlemi yapacağım. Gelip tıkladım, tıkladım ve tıkladım. S'ye bastım. Gördüğünüz gibi merkez noktası burasıymış. Tam ortalı bir şekilde yerleştirdi çizgilerimi. Şimdi vida deliklerini yapıyorduk. Gelip buraya vida deliğimi oluşturacak dairemi oluşturdum. Çapı 5 milimde. Uzaklığı kaçtı? 80 milimle 80 milim. 80'e 80. Yani merkez koordinatını kullanırsam 40'a denk gelir. Evet, 80 bölü 2 40. O zaman şu şekilde yapacağım. Yükseklikte 40, yatay mesafede. Öncelikle gelip yatay mesafeyi veriyorum. Geldim, tıkladım. Tık, merkez noktamı tıkladım. Buraya 40 milim, 40 milim yazıp enter dedim. Daha sonra dikey mesafeyi de buradan vereceğim. Ona da 40 yazıp enter yaptım. Gördüğünüz gibi 40 milim böyle, 40 milim böyle ve 5 milim çaplı bir daire oluşturdu bana. Daha sonra şu görmüş olduğum çizgiyi benim yardımcı bir çizgi olarak çizdim ben bunu. Onu FreeCAD'e de söylemem lazım. Bu bir kılavuz çizgisidir diye. Onun için üzerine tıkladım. Gelip buradan şu işarete bastım. Gördüğünüz gibi mavi oldu. Artık bunu görebileceğiz. Üzerinde işlem yapabileceğiz ama çizim ekranından çıktığımız anda bu kaybolmuş olacak. Gelip tıkladım, mavi oldu. Şimdi Daireme tıkladım. Kılavuz çizgime tıkladım. Ve şu son çizilen çizgi veya noktaya göre simetrik geometri oluştur. Çizgiye göre geometrik oluşturacak. Bastım. Gördüğünüz gibi aynalama ve kopyalama yaptı. Daha sonra gelip bu sefer bu ikisini seçiyorum. Ve sonra bu çizgimi seçiyorum. Yap dedim. Ve gördüğünüz gibi dört köşesine de eşit uzaklıklarda aynı çaplarda vida deliği oluşturdu. Bir daire çizdi yani. Çıkmak için close dedim ve çıktım. Şimdi vida deliğini açacağım. Cebe tıkladım. 5 milim. Zaten 5 milim istiyor. OK dedim. Üstten bakalım. Şu şekilde. Yavaş yavaş benziyor sanki. Şimdi ortada bir tane deliğimiz var. Ortadaki deliğimizin çapı da 59 milimmiş. Gelip tekrar ön yüzüne tıklayıp taslak oluştur dedim. Taslak oluştur dedim. Daha sonra gelip buraya dış geometriyi kullan dedim. Şunla şu kenarı seçtim. Daire oluşturma aracına geldim. Dairemi çizdim. Merkez noktasını bulacağım için şunla şu nokta arası 50 milim. Dikey uzaklık ise, dikey mesafe ise 50 milim. Gördüğünüz gibi 50'ye 50 bir dairemin merkezini oraya tutturmuş olduk. Çapını vereceğim şimdi. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Bu tam çap, bu yarı çap. Yarı çapa tıkladım. Gelip üstüne bir kez tıkladım. Yarı çap istiyor benden. Ama ben buraya tam çapını yazıp bölü 2 yaparsam aynı işlemi yapar. 29,5. 29,5, 29,5 daha 59. Gördüğünüz gibi. 59 milimlik bir yarı çap, 29,5 milime sahip bir daire oluşturdu bana. Şöyle bakıyorum. 59. Tam çapı 59, yarım çapı 29,5. Daha sonra <clears throat> Ne yapalım? Bunu da oluşturduk. Bunu da delelim. Delelim, delelim ama bakın şurada 4 milimlik bir içeri gitme var. Sonuna kadar bir delik yok orada. Yani 1 milim bir et kalınlığı kalmış. Öyle denir. Bakın 5 milim burası. 4 milim aşağı git diyor. 1 milim kalacak. Gördüğünüz gibi. Onun için de çok basit. Geldik buraya. Geldik buraya. <clears throat> Çizimimden çık dedim. Bu seçili zaten, birleşik görünümde sketch seçili şu an gördüğünüz gibi. Şöyle biraz bakış açımı değiştirmek istiyorum. Bir cep oluştur dedim. Bakın sonuna kadar açtı. Ama ben bunu 4 milim olarak istiyorum. Çünkü o teknik resimde de benden öyle istiyor. Okey dedim. Görüyorsunuz. 4 milim aşağı gitti. 1 milim bir et kalınlığı bıraktı orada. Bunlarda ise şey yok. Et kalınlığı yok. Arkası delik. Şimdi bakıyorum. Şöyle bakayım. Tamam. Şimdi neyi var? Şu kenarları var. Neymiş? 10 diyor. Hemen yapalım. Geldim. Yandan görünüm. Yandan görünümdeyken şu köşelerin hepsini seçeceğim. Seçeceğim. Gelip bunu da seçtim. Gelip seçtim. Gelip seçtim. Daha sonra önceki videolarda da gördüğümüz gibi şurada pahkır bir kez tıkladım. Bunu 10 yazdım ve Enter'a bastım. Ve şimdi bakalım üstten. Yazdım ama sadece bir kenarı çizmişim. Hemen diğer kenarları da yapalım. Şöyle şu kenarı seçtim. Seçemedim. Şu kenarı seçtim. Geldim. Şu kenarı seçtim. <clears throat> Evet. Şimdi bakalım. Burası var. Şu kenarlar var. Neymiş kenarları? Kaç yapmamızı istiyor? 10 yapmamızı istiyor. Hemen yapalım.
Geldim buraya. Önce bir yandan görünüm. Geldim. Kontrole basarken şu köşelerin hepsini seçiyorum. İkinci köşe, üçüncü köşe ve dördüncü köşe. Köşelerimin hepsini seçtiğime emin oluyorum. Evet, seçmişim. Daha önceki videolarda da gördüğümüz gibi pah kır işlemini yapıyoruz. Şuraya geldim. Bir kez tıkladım ve buraya 10 yazdım. Enter veya ok işaretine ok tuşuna basabiliriz. Tıkladım ve görüntüyü aç dedim. Gördüğünüz gibi parçamız artık benzedi. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi ne diyor? Çok da bir şey kalmadı ama 5 milim kalınlık var. 59 milim çapı, 4 milim aşağı gideceksin. Evet, bu kadar. Şöyle o teknik resimde de şunları birazcık yuvarlamış. Yuvarlama nasıl oluyordu? Daha önceden de gördük. Bu kenarımı seçtim. Bu kenarımı seçtim. Elim hala kontrolde şu an. Kenarları yuvarlamış teknik resimde. Nasıl yapmıştık onu? Önceki videolarda. Gelip dairemi seçiyorum. Elim kontrole basılı şu an. Seçtim. Seçtim. Diğerini de seçtim. Ve diğer dairemi de seçtim. 4 dairemde yeşil olduğunu biliyorum şu an. Hepsini seçtim. Daha sonra buradan yuvarla kavis ver ya da pah ver. Yuvarlasak mı kavis mi versek? Yuvarla desek 1 milim yeter mi? 2 milim yapsak daha göze görünür olur. Okey dedim. Bu şekilde yuvarlamış da olduk vida deliklerimizi. Yandan bakalım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi parçamız bu şekilde. İsterseniz bu parçanın şeyini değiştirebilirsiniz. Rengini. Buradan görünüm verip malzemeyi varsayılan alüminyum, pirinç, bronz, bakır, zümrüt, altın. Mesela altın yap dediğimizde görüyorsunuz. Şöyle görüntüsünü değiştireyim.
Altın yaptı. Daha sonra bakır yap. Alüminyum yap. Yeşim. Metal. Bir de parlak plastik. Çelik. Taş. Gördüğünüz gibi malzemenin rengini ve şeyini değiştirebilirsiniz. Seçili olduğu için şu an şey yapmıyor. Şöyle tıkladık. Düzeltti. Çizgi rengini de buradan ayarlayabilirsiniz. Çizgi şeffaflığını. Tabii önce seçmeniz lazım. Şeffaflık. Çizgi şeffaflığı gibi. Kalay. Bu görünümleri şuradan da açabilirsiniz ayrıca. Flatline. Şuradan. Şuraya tıkladım. Olduğu gibi diyor. Düz çizgiler bu şekilde. Gölgeli deyince çizgiler gider. Bu şekilde görürsünüz. Daha sonra tıkladım. Tel kafes görünümü. Yüzeyler kaybolur. Sadece çizgiler gözükür. Geldim. Noktalı. Bu sefer çizgiler ve yüzeyler kayboluyor. Sadece noktaları görebiliyorsunuz. Tüm çizgileri görüyorsunuz. Bunda da gölgelendirme yok diyor. Bu şekilde arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.